Köstebek gibi adamım he. Fark edilmedim bile. Ne? Ne yapacaksın? Beni, beni araya gel. Ne yapacaksın ki? Yani tamam gel. Niye ki? Ne, ne yapacaksın?
Hayırdır oğlum? Hacı babalardan gittin Duru diye Dudu'yu aldın. Yetmedi. Şimdi gelip Badegül'ü mü kaçıracaksın?
Ya sen, sen nereden biliyorsun? Duru, du, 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 duru. Hı?
Oğlum,
Hıy.
bizim bu köyde bir uçan kuşun izinden haberimiz yok. Onu da kendimiz tercih etmiyoruz. Anlatabildim mi? Tercih etsek ondan da haberimiz olur evelallah. Şimdi öksür bakalım. Ne işin var burada?
Vallahi ben Canberk'ten kıllanmıyorum değil yani. He. Sanki Badegül'de gözü var gibi geliyor bana. Huylanmıyorum değil yani. Ben de geldim burada bekliyorum ki eğer buraya gelirse çakalı yakalarım diye.
Demek Canberk'le düşmanız ha?
Vallahi bana öyle bir oyun etti. Beni öyle bir kandırdı, öyle bir kazık attı ki bana. Hani olimpiyatlarda mızrak atma yerine sırıkla kazık atma yarışı olmuş olsa Canberk olimpiyat rekoru kırar. Öyle kazık attı bana yani.
Peki oğlum Şakir. Sen arabanı niye veriyorsun Canberk'e?
Sen, sen bundan biliyorsun. Nereden biliyorsun?
Gel benimle gel.
Ya şimdi sen tabii diyeceksin ki madem sana kazık attı o zaman arabanı niye veriyorsun diyeceksin. Tabii doğal olarak bu senin hakkın sormak. E şöyle izah edeyim. Canberk bana kazık atınca ben de ona ufak bir kumpas kurayım dedim. Tabii kurduğum kumpasın doğal sonucu olarak da arabamı verdim tabii.
Aa, Şakir.
Gel kızım gel. <laughs> Bu Şakir kediye ciğer emanet etmiş de onu seyrettireceğim. Buyur sen de eğlen. Ah.
Ah! Orada! Arabam! Arabamı çarptı! Gördünüz resmen bilerek çarptı arabamı. Kasıtlı yaptı bunu. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl pis bir insan ya? Bana garesi var resmen. Arabayı parçaladı. Pert etti arabayı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Canberk'e bak ya neler yapmış. Sorsan cadde çocuğuyum diye geçinir ha.
Ne gülüyorsun kız sen? Ne gülüyorsun şu anda? Komik mi? Ayrıca Efe de yok şu an. Efe nerede? Efe'yi de mi unuttu bu acaba? Mümine neneyi Muğla'da unuttuğu gibi demek Efe'yi de unuttu. Ya köyün en yaşlı insanıyla en şişman insanını unutma rekoru resmen Canberk'te şu anda.
Yalnız Mümine'nin neyi sen unutmuştun Şakir?
Doğru, orada bir amatörlük oldu.
Bir dakika, bir dakika ya. Ya arkadaş, siz niye Efe'yi ona emanet ediyorsunuz?
Ya Sadık Kaptan, ben arabamı emanet etmişim diyorum sana. Senin oğlun benim arabamdan değil mi ya?
Ya bir sus! Bır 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 konuşuyorsun. Aslanlarımı attırma benim, ezerim seni burada ha. Gevşek. Alo, neredesin düve?
Babacığım evin önündeyim. Don't panic.
Allah cezanı vermesin senin. Yürü git pis.
Canberk bu arkadaşı da Muğla'da unutmuş.
Unutmadı yalnız. Bilhassa bıraktı. Çok acımasız.
Tamam, sus. Gitmeseydin sen de onunla. Gir içeri. Git. Canberk öyle bitirilmez. Böyle bitirilir.
Abi hayırdır? Bir durum mu var?
Her şeyi ama her şeyi biliyor.
Ya salak salak konuşma. Bir şey bildiğimden değil. Canberk'ten şüpheleniyor musunuz? Biraz gevşek bir çocuk. Onun videosu vardı bende. Badegül'e seyrettirdim.
Ne videosu ya?
Benim için çok acı ama insanlık için çok tatlı bir video.
Şakir'de var video. Alırsın ondan. Badegül konusunda da için rahat olsun. Onda yanlış olmaz.
Estağfurullah abi. Biliyoruz yanlış olmayacağını. Da bize şeyi sağlam kazığa bağlayalım yine de.
İyi bağlayın. Nereye bağlısınız bağlayın ama ortalığı fazla bulandırmayın. Sonuçta bu mevzular dillendirmeye gelmez. Köy yeri burası. Ne yapacaksanız sükunetle yapacaksınız. Haklıyken haksız olmayın. Tadınız kaçmasın.
Eyvallah abi.